Bana söyledi gelecek şimdi bilmiyorum abi.
O nerede? Abi B temiz ha. Hepsi A'da. Çık oradan.
Tamam.
Biliyorum biliyorum. A'dan gelme. Git ortaya in ortaya. Ortaya in. Tam ses. Soldan geliyor sağdan vuruyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Pus orada pus.
Bitti mi oyun?
Gel de.
Yer değiş yer değiş yer değiş.
Tamam.
Böyle. Oradan. Helal.